Merhaba arkadaşlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Videolarımın zamansız zamana ve kolektife niyetli olduğunu lütfen unutmayın. Videolarımın devamının gelmesi için abone olmayı ve beğenmeyi de lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ederim. Geçelim açılımımıza. Ee, aşkın silüeti kartlarıyla açılım yapmak istedim bugün arkadaşlar. Bunun için de beş kart seçtim. Ve son olarak da meleklerden size bir öneri olsun diye, yol göstersin diye bir kart seçtim. Bu kartlar nokta atışı yapıyor. Ee, yani hiçbir yorum yapmama gerek bile yok. O yüzden üzerlerinde yazanları size okuyacağım. Siz kendinize uyumlananı alın, uymayanı evrene iade edin lütfen. Evet, geçelim ilk kartımıza. Barışma teklifi, yalvarmak, aşktan tutuşmak, kendinden ödün vermek, bazıları için evlenme teklifi. Onun yanında güçlü hissetmek, güvende hissetmek, kendini korkusuzca teslim etmek. Üçüncü kartımız ise gidenin izleri hala duruyor, parmak izleri hala tende saklı, özlemek, ten uyumu, gerçek sevgiyi istemek ve aramak, bazı durumlarda ilişki sonrası psikolojik sorunlar, ilişkisi olanlar için iz bırakacak aşk dedi arkadaşlar üçüncü kartımız. Gelelim dördüncü kartımıza. İkna etmeyi istemek ve edilmek, dostluğun aşka dönüşmesi ihtimali, aşk itirafı, beklenilmeyen itiraf, bir yere davet edilmek. Son kartımıza gelecek olursak, bilinmeyen, tanınmayan yeni biri ile aşk, aşkta yenilik, eskiyi bırakma vakti, ilk görüşte aşk, çarpılmak, yeniden aşık olma isteği. Evet arkadaşlar, kartlarımızda yazanlar bunlar. Kendinize ait cümleler, mesajlar alabilirsiniz, bulabilirsiniz. Onu alın, kabul edin. Eğer değil ise evrene iade edin lütfen. Bakalım meleklerimiz size ne öneride bulunuyor? Gerçeğin aynası dedi melekler. Doğruluk, dürüstlük ve yüzleşme. Yani meleklerinizin size tavsiyesi, kendinize ilk başta doğru ve dürüst davranın dedi ve kendinizle yüzleşin dedi melekler. Arkadaşlar dediğim gibi bu e, meleklerin tavsiyesi hem sizin için hem de sizin karşınızdaki insan için geçerli. Yüzleşmek istiyorsanız kendinizle de yüzleşin ve karşı taraftaki insan ile de yüzleşme yaşanabilir diyor e, melekler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.